Rüzgar görünmez ama elektriği var edebilir mi? Rüzgar türbinleri hareket halindeki havanın enerjisini elektriğe çeviren sistemlerdir. Rüzgar, türbin kanatlarına çarptığında kanatlar tıpkı uçak kanadı gibi kaldırma kuvvetiyle dönmeye başlar. Bu dönüş, Bernoulli prensibine göre kanadın iki yüzeyindeki basınç farkından kaynaklanır. Kanatların şekli ve uzunluğu, havanın yoğunluğu, rüzgar hızı ve açısal momentum hesaplarına göre belirlenir. Bu dönen hareket, şaft üzerinden içeriye yani jeneratöre aktarılır. Jeneratör içinde mıknatıslar ve bakır teller elektromanyetik alan oluşturur. Bu alan alternatif akım üretir ve türbinin içindeki kontrol sistemiyle elektrik şebekesine uygun hale getirilir. Bazı türbinlerde düşük hızları yükseltmek için dişli kutusu gearbox da bulunur. Kanatların açısı rüzgar hızına göre otomatik ayarlanır. Bu sistem pitch control olarak bilinir ve hem verimliliği hem güvenliği artırır. Fazla rüzgar varsa türbin durur çünkü sistem kendi kendini korur. Yani sadece rüzgar yetmez. Fizik, denge, elektronik ve aerodinamik birlikte çalışır. Gökyüzünde dönen o pervane aslında bir mühendislik harikasıdır.